PES iki bin yirmi bir Üçlü Kapışma Ligi ikinci sezonunda şampiyon olduk arkadaşlar ve şampiyonluğumuza özel, ikinci yıldızımıza özel bu sezon attığımız tüm golleri derledim. Umarım eğlenirsiniz. Sizce attığımız en iyi gol hangi goldü? Bunu da yorumlara saniye vererek yazarsanız sevinirim. Instagram hesabımda bir tane şampiyonluk klibi hazırladım. Efsane oldu. Onun da linkini açıklama kısmında bırakacağım. Mutlaka o videoyu da o klibi de izlemeyi unutmayın. Şimdi Ardenzers'ımızın bu sezon attığı golleri izleyelim.
Ama şimdi iyi organize oldu bak. İleri saldı
Yok yok.
Dokun!
takımı. Aha gol.
Ve gol!
Ay, Michael Owen.
Gol! Michael Owen! Kafayı Neymar!
Yok yok yok.
Hay abi saçma.
Aha.
Dönen top David Beckham geldi. Vurdu şutunu David Beckham.
Aman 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 aman.
O gol!
Oo.
David Beckham!
Bu ne ya?
Ardenzzers
David Beckham attı. İnanılmaz bir gol Ardenzzers. Bomba gibi geldi bu sezon. Owen geldi sadece.
o G-Unit'i tercih etti çünkü.
Öyle mi? Şunu bir al.
Evet.
Şunu bir al Owen. Şunu bir al G-Unit.
Ya bu Owen'ı da çok farklı bugün ya.
G-Unit al şunu. <laughs>
Abi yine kalenin içine bir üçgen attı adam geçti ya.
Michael Owen. Devam ediyor Ardenzzers kaldığı yerden.
Abi
Aha, iyi izleyin.
Evet. Güzel bir L bir üçgen.
Vur oğlum.
Koulibaly sağ olsun yine iç, içinden geçirdi.
İşte bu. Köşeye gol iki oldu.
ben Koulibaly'yi çıkartacağım direkt abi.
Michael Owen.
Niye defans yapıyor?
Abi yok ya. Yani ileri atacağım, bu sefer gelecek.
Allah vurduk.
Kaleci. O Beckham.
Dönen top. Beckenbauer. Vur oğlum.
Vurur.
Vur. Gol!
Ya elli tane adama çarpıp giriyor ya. Zaten bu oyunu, bu oyun son dakikalarda yedirmeye meyilli, aynı FIFA gibi.
Gol Beckenbauer! Beckenbauer attı golü. Şunu iyi izleyin.
Şu an momentumunmanız.
Şöyle bir şey.
Momentum, momentum, momentum skoru şu an.
İşte böyle Mbappe. Kylian Mbappe. İşte böyle.
Oha. Arden iyice şey yaptı. Aha L bir üçgen mi yoksa? Yok.
Lionel Messi. Oo!
Direkten.
Vur bir daha.
Aa!
Gol! Lionel Messi.
Ağzım açık kaldı, şoktayım ve Migros'a da yol aldım, gidiyorum şu an arkadaşlar.
L bir üçgen.
Orada Lollipop Spor ne yaptı? Çok iyi geldi Ardenzzers. L bir üçgensiz geldi.
Gol!
Dikkatinizi çekerim ve
Oo! Mbappe! Mbappe inanılmaz yükseldi.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
bak bak
Abi Patrick Vieira kafaya çıkmıyor ya.
bir şeye değinmek istiyorum. İki tane yeni değişiklik. Owen ve Mbappe.
Abi Patrick Vieira kafaya çıkmıyor ya. Arden'i gösteriyorum sana. Herhangi bir oyuncuya geliyor ya. Sadece şeye bakıyor. Diğer forvete bakıyor koşuyor mu diye.
Arkadaş bizim defanslar ne yapıyor ya?
Ve gol! Ve gol! Michael Owen.
Neymar şimdi aldı. Uzun bir top attı.
Oha.
Çıkar. Direkt. Ah be.
Gol be!
Ne oldu Arden?
Uf.
Bana artistik yapıyordun az önce. Ben ne dedim?
Ya
Arden atarsa seni bir buçuk atar
Oha bir daha böyle oldu.
kornerden L bir üçgen bu kadar boş bırakılmaz be arkadaşlar
demedim mi?
İşte bu ya.
ya.
Şu anda Gürkan tamamen defansa kapanmış durumda. Arden iyi pres yapıyor. Gürkan çıkamıyor. Alphonso Davies mükemmel kaptı. Ceza sahası.
Gol!
Oyun beni kitledi abi.
Gol!
Oyun beni kitledi.
Gol be!
Pas verdirtmiyor adama. Ne presten çıkamıyorsun ya.
Ronaldo'ya doğru birle bir üçgen. Oo, penaltı, kırmızı kart. İşte böyle be.
Lan!
Cristiano Ronaldo hakkını verdi.
Oğlum ne yapıyor lan bizim şey?
Bir de alır orada topa.
Ha hocam kart nerede?
Yürü be oğlum. Geçti be.
Oha.
Geçti be. Arden vur.
Ya yürü git ya. Ya benim kaderim mi bu ya? Hep son dakikada gol yemek.
Gol!
doksan artı beş ne ya? doksan artı beş ne? Artı beş ne? Acaba?
Ronaldo, Ronaldo aldı.
Şimdi aha o.
Cristiano Ronaldo.
Aman.
Ronaldo ve gol!
Oy, kaleciyle orada Mind Games işe yaramadı ha. Lollipop Spor.
Cristiano Ronaldo
Kaleci fazla çıktı.
Ronaldo bir sıfır
Kaleci fazla
Forlan.
yapıyor.
çıktı ya.
Assist by Forlan, yeni forvetimiz,
Kaleci fazla çıktı.
Lan yavaş adamı öldüreceksiniz lan.
çıldırıyoruz.
Oha.
Aa, orta açarsa gol olur ya.
Mükemmelsin. Mükemmelsin. Orta gol olur.
Ronaldo gol!
Gol gol işte. Yes.
Cristiano Ronaldo!
kırk beş artı boost'u.
Abi.
Alfonso Davies kar puması.
Yavaş yavaş kaldı. Yorulmuş yorulmuş. İki tarafta yorulmuş artık. E... Neyse. Kaldır göster arkadaşlar. Kaldır göster. Aa Aubameyang.
Helal olsun Aubameyang be! Helal olsun, dakika seksen dört.
Gegenpressleri açalım Lollipop.
Aubameyang! Aubameyang!
Gegenpressleri açalım seri.
Aubameyang! Aubameyang, Aubameyang, Aubameyang.
Gegenpressleri çok iyi geldi.
Aa, Arden vurursa gol olacak.
Lan oğlum Beckham atsana.
Çok iyi geldi. Kante. Ya Kante de gol atamaz ya.
Kante gol!
Hiç yoktan gol attı ya.
N'Golo Kante.
Abi Kante oradan nasıl gol atıyor ya? Kante'nin finishing'i üç ya. Takibe takip arkadaşlar.
Hop.
Uuu, takibe
Gol.
Bu ne ya?
takip.
Ben geçirmem. Çünkü ben...
Aa, bak Lollipopçu.
Al o zaman şunu.
Abi yine aynısı ya. Yine çıldıracağım ya.
Abi beni katma. Araya beni katma.
Ya Gürkan adam pası veriyor, şuta basıyor ya, başka bir şey yok.
Araya... Ben küstüm. Ben küstüm.
Geliyorum Rafael Varane. Aa, neler oluyor? Şimdi geldi. Başladık. Ronaldo L bir üçgen geçti.
Oğlum o nasıl bir L bir üçgendir?
Ronaldo. Ronaldo gol!
Ya oğlum o nasıl bir... Ya o abi gördün mü? Bu kadar ballı bir adam yok ya.
Ben artık bir şey demiyorum. Bu ne ya? Ben artık bir şey demiyorum abi. Ben artık vallahi bir şey demiyorum.
İşte bu.
Nedved çok iyisin be. Bu arada kamera ayarlarımızı da değiştirdik.
Oo!
Beckenbauer golü.
Bizim Torres sıfırdan kaçırıyor.
Beckenbauer! İşte böyle, oh be! Sonunda var ya, ne mutlu oldum, ne mutlu oldum şuna be. Çok...
Buradan bir kontra atak, Anadolu Spor taktiği.
İleriye oyuncuyu koymuş.
Ara pası güzel.
Aubameyang!
Gol!
Ha ya bu oyuncu çok belli ediyor kendini ya.
Gol be!
Ekstra boost var son dakikalarda.
Gol be! Bitti!
Lionel Messi. Bu adam neyin nesi?
Lothar Matthäus! İnanılmaz paslaşmalar. Tiki tak işte bak arkadaşlar. L bir üçgensiz gol böyle atılır. Lothar Matthäus.
He.
Oh.
Ya nasıl girdi?
Oh.
Yine L bir üçgen.
Çok kritik bir goldü bu. Bu çok kritik bir goldü.
Yine bir L bir üçgen.
Ya.
Vurur vurur. Kesin vurdu.
Aa! Ya
Of
Oh no.
bak Arden ne oldu?
be.
Ne oldu?
Evet, bu da bu da Torres'in öbür şeyi gibi işte oldu. Bu da bal. Ama iyi, ilk başta iyi geçtik, sonra önünde kaldı.
Çünkü
Yes.
İşte bu.
yani bence bu gol gol değildir.
Topu alıyoruz. Aa, bir daha kaleye vurun böyle.
Ronaldo. Owen. Oo!
Hayır hayır.
Uf, nasıl paslaştım? Nasıl paslaştım?
Mükemmel.
Söyle bana, nasıl
Mükemmel.
Arden kardeşim.
paslaştım?
Mükemmel.
Ha?
Arden kardeşim. Tebrik ederim. Bak sen de görememiştin bu kabiliyeti. Ama helal olsun yani.
Mükemmel.
Üç tane tık tık tık.
Peki ya.
Aa, ben de dedim orada neden öyle bir şut çektin direkt. Aha. En sevdiğim olay abi. En sevdiğim olay. Ama Arden. Aa!
Vur artık. Gol be!
Aa! Bak. Bak yine Varan. Yine Varan orada müdahale yapmadı. Lucas Hernandez Matthäus'a kaptırdı. Çok tehlikeli. Offside. Burada bayrak kalktı.
Bu nasıl offside değil ya?
Uuu, değil. Bakın tekrarından.
Şimdi Ardenzzers kornerden sonra bir kontratak organizasyonu. Michael Owen fake'ini attı. Son zamanlarda gayet formu
Lan!
Uuu!
yerinde ve mükemmel bir kurtarış, peşine gol.
Ve gol!
Abi o yerden orta nasıl geçiyor ya? Ya bu yok ya bu.
Lionel Messi kaptan el capitano! Lionel Messi. Öpüyorum Onur
Bu
Abi o top
abi.
adam, gözlüklerimi şöyle siliyorum arkadaşlar.
nasıl geç?
Hala Japon.
Geldi. Gol! Gol be, yeter be! Yeter be!
Gol olmuş.
Yeter be, geldi gol be! Bye bye!
Abi adam hiçbir şey oynamadan,
Bye bye!
iki ikisi var.
hiç
Bye bye!
L bir üçgen abi. L bir üçgen.
hiçbir şey oynamadan yaptı ya, inanamıyorum
Ne L bir üçgeni? L bir
L bir
ya.
üçgen bile yapmadım.
üçgen.
Yerden pas.
Yo yo ben aman. Varan defansında dikkatli. Şutu kesti.
Uuu, aa, girmedi be! Girmedi be! Manyak gol olacaktı. Ah be! <laughs> Geldi! Gol geldi! üç üç attık. Öğrettik. Nasıl oynatılır bunu öğrettik. Leo Messi aldı.
Aha.
Leo Messi geldi. Leo Messi aradan Michael Owen'a.
Leo!
Michael Owen!
Ya. Abuk subuk bir pozisyon.
Attık golü arkadaşlar. Attık golü. Sakiniz, dakika sekiz.
Abuk subuk pozisyon.
Şu son iki pozisyon diyorum.
Arden Zırzlar kafayı yediler. L bir üçgen forması giydik. Güzel gol. Güzel gol.
Gol mü? Gol mü oldu?
Oh!
Helal. Göremiyorum ki.
Oh be!
Helal.
Çok kötü.
Hakem tacı Ardenzzers takımına verdi. Şimdi Cristiano Ronaldo ceza sahası dışında boşluk var. Orada Lionel Messi Beckham.
Oh!
Paylaşına Beckham!
Yavaş ya, bu ne ya?
İnanılmaz bir gol.
Eşitlendi bal.
İnanılmaz.
Evet, bal eşitlendi, doğru.
Ballar eşitlendi.
Ee, sadece üç puana odaklanmak lazım derken Michael Owen. Oo.
Oo!
Ardenzzers resmen destan yazdı burada.
Abi on kişiyle yapacak bir şeyim yok.
Güzel gol. Güzel gol. Yani Owen'la vuracağını düşündüm.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ama orada o pası görünce dedim ki helal olsun yani.
O zaman farklı bir stratejiye gidiyorum.
Bir ton İngiliz oyuncusu olmuş. İngiliz ekolü oynuyor. Ama burada Brezilya ekolü da var.
Oh!
Oo, Van Dijk müdahaleye gel.
Ve gol!
Ah.
David Beckham iki!
Şanssız bir an. Şanssız bir an.
David Beckham!
Oziş.
İşte bu.
Bu ne lan?
Oh be! Birinci dakikadan attık. Onur abi para falan bir şeyler dedi. Uğurlu geldi herhalde bize.
Vallahi dikkatim dağıldı.
Evet ya.
Yapacak bir şey yok.
Fernando Torres şu anda skorun bir sıfır olmasından dolayı kaygılı bile değil. Çünkü birazdan atacağı golleri çok iyi biliyor.
Arkadaş bu ne ya?
Oo! Vurduğumuz giriyor.
Hiç benim oynayamıyorum.
Owen'a bak.
Oha.
Oha, bir santim, bir santim,
Aa, gitti.
Aa!
bir santim. Bak Onur
Bu
Golü yedim sandım.
abinin maçında da olmuştu aynısı ya.
bir de var ya Arden sabahtan beri bütün kafa toplarını alan Ronaldo vuramadı bir de. O da çok ilginç oldu.
Lan ne yaptım? Ya aptalım ya. Tam bir aptalım.
Ah.
Messi'yi düşünüyorum. Le, direkt üçgene bastım.
Evet, estağfurullah bu arada. Estağfurullah ama Owen ikinci aynı golü attı bu maçta. Yine sağına çekip doksana plase.
Kare kafalı Owen. Kare kafa. Beckham ikili oyun. Marquinhos çok güzel geldi. Roberto Carlos pasını verdi. Beckham orada gitmeye çalıştı.
Oha.
Çarpan bir top var. Owen pasını attı. Bomboş kale.
Ya balım böylesi.
Cristiano Ronaldo.
Talihsizlik yine. Evet, Carlos, Lucas Hernandez, Mateus.
Lothar Matthäus.
Lucas Hernandez, Matthäus.
Beckham gol!
Oo, bu ne ya? Plaseler bu hafta. Biz de plase çekelim.
Abi ben iki, iki korner iki korner golü yedim ya. Güzel, sakin ol, sakin. Aferin oğlum. İşte bu. İşte bu Arden.
Oh!
Bizim defans aslında çok tedirgin.
Oh!
Ee, te, bilmiyorum. Sıkıntı.
Bu akşam Bayern'le Paris Saint-Germain çak çakacağı için.
Tüm risk. Tüm risk. Aa!
Attın attın. Aferin koçum.
Ya şu aptal aptal işler ya.
Aferin koçum.
Hep.
Döndün.
Hep hep böyle oluyor.
Döndün.
Hep böyle oluyor. Ama Roberto Carlos ne yapıyorsun?
Sakin olun. Aferin, iyi pas attın onu.
<laughs> Varan'a bak ya. Yüzüme çarptı, ağlayacak.
Gol be!
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Kontra ataktan
Harbiden,
Gerçekten
attık. Onur abi ve
harbiden.
olamaz ya.
Varan orada.
attım golü Michael Owen. Michael Owen.
Varan orada.
Vallahi bir unuttum ben onu ya.
Ondan sonra ana
Vur. Gol. seksen altıda attık. Hadi oğlum.
Nereden geçti o top ya?
sıkıntı yok.
Hadi oğlum.
Harbiden ya. Nasıl girdi o?
Nereden geçti o top?
Çok güzel araya pas. Nasıl attım araya pas?
Hadi üç üç olsun ama Onur abi dördü atarsın. Gönder gelsin.
Abi ben niye şey yapayım ki? Matthäus sanki çok önemli bir adam.
Aa, golü yedik.
Attı, attı, attı.
Hiçbir şey yapamıyorum ki. Yani göre göre işte.
Güzel kontrol etti.
Heung-min Son çıkıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bazen orta açarken içeride Owen olduğu için açamıyorsun. Ve çok geldi Owen'a Torres yerine ama şimdi iki uzunun var.
Aa,
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
ne bir şey olmazı ya.
Offside galiba.
Bu nasıl geçti ya?
Yoksa gol mü? Offside.
Bu nasıl gol ya?
Offside. Aha gol.
Offside değil oğlum, ne offside'ı?
İşte bu.
Ben defansa da adamı götürdüm halbuki.
İki oldu.
Çok tehlikeli yalnız, bir şey söyleyeyim mi?
Evet, acayip tehlikeli.
Arden'i biraz tanıyorsam attı. Tanıyorsam attı.
Uuu, ayak dışı.
Tanıyorsam attı. Ne dedim bak?
Abi
Rashford gidiyor şu anda Rashford. Carlos geldi. Ters kademede Carlos. Kante. Orta sahada. Kante yerden gönderdi. Çok tehlikeli pozisyon. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe kaleci.
süper
İki pozisyon.
Gol be be. Oh, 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 oh.
ayar oldum ya. doksan artı biri geçmiş. Haydi Arden, haydi Arden, haydi.
Oha, oha.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Aha, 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 aha.
Vur oğlum gol!
Yes.
Gol!
İşte bu. Japon olsa da izleyemediysem de golü, pozisyonu anladım.
Gol! Gol!
Çünkü hiç baskı yapmıyor. Hep pası oynuyor. Aha.
Al şunu Onur abi!
Oh.
Al şunu! Al şunu!
Bu kötü oldu.
Al şunu! Al şunu!
Bu kötü oldu.
Al şunu!
Onur abi.
Al bunu!
Onur abi.
Çok iyi oldu.
Haydi Lollipop.
Oha, artı beş.
Haydi Lollipop. Lollipop için büyük fırsat. Artı beşlerin takımıdır Lollipop Spor.
Bitti.
Yok.
Maç bitti. Bitti, üç bir bitti.
Şampiyonluk Ardenzers'a hayırlı olsun.
Allah'ım bitti. Allah'ım bitti.
Allah'ım sana geliyorum.
Bitti. <laughs> Ne oldu Onur abi?
Ardenzzers şampiyon.
Sabahtan beri dedin ki sen şampiyon olamazsın. Şöyle böyle. Aa! Aman orada faul yapmayın.
<laughs> Arden'in verdiği taktik çok mantıklı ve golü yedik.
Aman!
Lan oğlum niye yere yatıyorsun?
Oh be! Oh be! Düz L bir üçgen, modifiye değil.
Oğlum taktik değiştiriyorduk ya. iki dakika. Bir rahat vermedin.
Nasıl yani?
Torres! Hayır! Oo! Courtois! Hayır! Oo, du ya Pique oğlum engel olamadı ya.
Oh.
Abi böyle böyle bal yok ya.
Ya Pique'yi önüne getirdim halbuki ya.
Beckham.
<laughs> Öksürdüm ya.
Beckham vur. Gol! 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 Onur abi gol!
O değil de Beckham'la attı lan.
Gol! Oh! Wow!
Arden'i biraz büyütelim şöyle.
Oh!
Ha.
Allah!
Sana geliyorum. Hah, golü izleyin.
Gol! Lukaku! Lukaku Azman verdi pası. Beckham gitti, on yedi numara son anda dokundu, golünü attı. Onur abi! Heveslendirip heveslendirip şampiyon oluyoruz.
Tebrik ediyorum.
Yeter lan! Yeter lan! İşte böyle.
Şampiyon Ardenzzers arkadaşlar artık yani bizim son maçı oynamamıza gerek yok, bilmiyorum da.
Tebrik ederim Arden'cim.
Vallahi helal olsun yani.
Tebrik ediyorum Arden'cim.
Sezon boyunca L bir üçgenci, kornerden golcü, bilmem nece diye aşağılandık, küçümsendik. Ama bugün burada ligin bitimine bir maç kala şampiyonluğu kazanıyoruz.
Evet. Tebrikler.
Şanlı Ardenzzers taraftarına bu şampiyonluk ve ikinci armağan olsun.
Lan bu bir dakika.